Yıllar önce geleceği hayal ederek yola çıktık. İlk adımımızdan beri hedefimizden şaşmadık. Binlerce aile hayalimize ortak oldu. Çocukları çocuğumuz, kampçımız, koçumuz oldu. Eğlenerek öğrendiler, spor yaparak geliştiler. Yepyeni arkadaşlar edindiler. Doğayı keşfederken kendilerini, dostluğu keşfederken hayatı tanıdılar. Her kampta daha da yıldızlaştılar. Dünden bugüne fikrimiz aynı. Gelecek, hayallerinin peşinden gidebilenlerin. Ve tam otuz yıldır geleceği hayal edenler parıldamaya burada başlıyor.